Merhaba arkadaşlar. Bugün size bin sekiz yüz kırklı yıllarda yapılan öyle çok da e, sıra dışı olmayan ama eğlenceli bir deneyden bahsedeceğim. Deneyimizin sonucunda bir fikir ortaya çıkıyor ve bunu gelişen zaman içerisinde tıp ve iletişim aracı olarak kullanılmış. Birçok alanda kullanılmış ama ben bu ikisinden bahsedeceğim. Şu e, bahsettiğim deneye hemen bir göz atalım. Şöyle yapacağız. Böyle şeffaf bir e, su kabımız var. Ben e, saklama kabını kullandım. Siz e, su şişesi de kullanabilirsiniz. Bunun şeffaf olması önemli. Bir de şu ön tarafta delik açacağız. Ve bir e, ışık kaynağımızın olması lazım. Ben lazer ışığı kullanacağım. Siz e, fener de kullanabilirsiniz. Çok önemli değil. Suyumuzu dolduralım. Bakın şu ön taraftan su akışını sağladık. Birazdan oraya lazer ışığı tutacağım ben. Biraz daha dolduralım. Deliğin olduğu yere bakın lazer ışığını tuttum. Şu kabın içerisinde lazer ışığı var. Görebildiniz mi arkadaşlar? Şimdi burası önemli. Biz lazer ışığını oraya tutmadık. Şu deliğin olduğu yere tuttuk ama lazer ışığı bakın şöyle göstereyim. Evet. Lazer ışığı suyun döküldüğü yerde. Şimdi e, lazer ışığı oraya nasıl gitti ondan bahsedeyim. Bunu yapan bilim insanları şöyle bir şey söylemişler. Parabol su akışı boyunca ışık suyu takip eder diye bir ifade kullanmışlar. Yaklaşık olarak böyle bir ifade. Tamam, doğru. Buradaki su akışı boyunca, eğim boyunca ışık suyla birlikte eğim kazanıyor. Ama e, küçük ölçekte neler oluyor? Ona bir göz atalım. Bakın şuradan şöyle ince bir küçük bir kesit alsak, onu da şöyle biraz büyüttüğümüzü düşünün. Şöyle silindir şeklinde bir görüntü olacaktır. Bir de bunun içerisine lazer ışığı tutalım, bakalım ne oluyormuş. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Bakın lazer ışığı böyle zikzaklar yaparak aşağı kadar, kabın dibine kadar ilerliyor. Ee, bakın bu şeffaf bir saydam bir şey. Şeffaf. Normalde lazer ışığının buradan geçmesi lazım ama bakın lazer ışığını içeride hapsettik ve kabın bittiği yere kadar gönderdik. Burada olan şey şu arkadaşlar. Her ortamın kırıcılık indisi farklıdır. Bu cam, su ve hava için de e, geçerlidir. Şimdi ışık bunlardan bir diğerine geçerken e, belli miktarda kırılır. Bunu size şöyle günlük hayattan bir örnekle göstereyim.
Atıyorum bir bardağa su doldurdunuz ve içine bir kaşık koydunuz. Ve kaşığa, yani bardağa ön taraftan baktığınızda buradaki kaşığın kırılmış, şek, kırılmış şekilde görüyorsunuz. İşte bu biraz önce bahsettiğim şeyden dolayı ışık havadan suya geçtiği zaman belli miktarda kırılır. Bunu da siz e, kaşığı kırık gibi algılamanıza neden oluyor. E, burada olan şey ise şu arkadaşlar. Bazı özel durumlarda ışık kırılmaz ve yansımaya uğrar. Bakın burada olduğu gibi ışık buradan yansıdı, diğer tarafa, diğer tarafa ve alt tarafa doğru ilerledi. Bunu e, tıp ve iletişim aracı olarak kullanmış. Bu kap daha uzun olsaydı, bakın ışık kabın bittiği yere kadar ilerliyor. Bunu tıp alanında nasıl kullanmışlar ondan bahsedeyim. Bunlar plastik lifler. Şu ucundaki e, ışıkları görebiliyor musunuz arkadaşlar? Ben ışığı buradan tuttuğum zaman ışık buraya kadar ilerliyor. E, tıp alanında e, halk arası, halk arasında şöyle bir ifade vardır. Mideme hortum saldırdım diye bir ifade vardır. Endoskopi cihazından bahsediyorum. O cihazın ucu, yani bir ucundan ışık verildiği zaman işte midemize girilecekse eğer oradaki orayı aydınlatıp artık ne işlem yapılacaksa o, o işlem yapılıyor. Birincisi bu. İkincisi de fiber optik kablolar var arkadaşlar. Muhtemelen şu an bizi internete bağlı bir cihazdan izliyorsunuz. Mesela akıllı telefonunuz, tabletiniz, bilgisayarınız fark etmez. Bir noktada ağ erişiminiz böyle çapı saç teli kalınlığında olan optik e, cam ve plastik liflere bağlısınız arkadaşlar. Yani fiber optik teknolojisine bağlısınız. E, burada veriler veya sinyaller ışıkla iletiliyor ve e, bu o kadar hızlı gerçekleşiyor ki arkadaşlar, ışık hızında veri iletiyorsunuz. Saniyede iki yüz bin kilometre hızla veri iletebiliyorsunuz. Yani bir saniyede dünyanın etrafını beş kez turlayabilecek hızda bir veri ve veri kaybı da çok az oluyor. E, bunu şu şekilde düşünebilirsiniz. E, denizlerde gemiler böyle fenerlerini açıp kapatırlar. Bu şekilde iletişim sağlarlar. Fiber optik teknolojisi de buna benzer bir şekilde ışığı kodlayıp elektrik sinyalleri ışık sinyalleri, ışık sinyallerine dönüştürülüyor ve fiber optik kablolar boyunca iletiliyor. Alıcı tekrar bu e, sinyalleri, ışık sinyallerini elektrik sinyallerine dönüştürüyor ve veri iletilmiş oluyor. Bir de arkadaşlar e, bunu dekoratif olarak, aydınlatma olarak siz de yapabilirsiniz. E, misina varsa elinizde eğer, böyle bir ışık kaynağını böyle lif, e, misinaları birbirine bağlayıp şöyle tuttuğunuzda bunu aydınlatma olarak da kullanabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.